Bizim ekibin son konumu.
Hemen bakıyorum başkanım.
Ne durumdayız Uzay?
Başkanım, Gölgesiz'in saklandığı mekanı bulduğumuzu sanıyorum. Ekibi içeriye sokmaya çalışıyoruz.
Başkanım, tekstil atölyesinin kamera şemasını getirdik. Buyurun.
Teşekkür ederim. Yuvadan sahaya. Sanırım sizi binanın içine sokmanın bir yolunu buldum. Seni dinliyoruz. Bazı yönlendirmelerle sizi kameraların kör noktasına yönlendireceğim. Bir yandan da buradan hareketlerinizi izleyeceğiz.
Talimatlarına uyacağız sadece, öyle mi?
Aynen öyle. Şimdi bulunduğunuz yerden saat üç istikametine doğru yürüyün. Komutumla on bir istikametine ilerleyin. Şimdi. Şimdi durmanızı istiyorum.
Açıktayız Uzay.
Siz öyle zannediyorsunuz. Hareketli bir kameranın görüş açısından çıktınız. Saat on iki istikametine doğru tüm hızınızla koşun. Merdivenlere doğru.
Mayın. Burası boş değil belli ki. Çok dikkatli olun.
Ben yalnız gideceğim. Sen de kimseye görünme.
Hallederim.
Hilal.
Takibat tutmamışsınız.
Benim suçum değil. Senin adamların getirdi beni buraya.
Onu çıkarın buradan. Gelenleri de oyalayın.
Siz?
Ben burada yokum. Hiçbir zamanda olmadım.
Harun!
Hilal.
Harun! Harun dur!
Sana emrediyorum. Rahat bırak beni.
Ne yapıyorsun?
Hilal. Babama çalışıyorsun. Benim de adamımsın. Rahat bırak beni.
Sağdan yuvaya. Keklik kafese girdi.
Beni uğraştırma. Hallet. Sen bir şeye mi kızdın? Önemi yok artık. Bölgesi yakalayalım, daha sonra konuşacağız. Dağılın. Dur! Dur, kaçma! Çıkar kaskını.
Gölgesiz kaçıyor.
Başardık. El yazmasını aldık.
Gölgesiz kaçtı.
Harun.
Derin uykuda. Sağdan yuvaya. Gölgesiz kaçtı ama el yazması elimizde.
Siz bu vatanın ışıldayan yiğitlerisiniz. Aferin çocuklar.
Gölgesizi aramaya devam edeceğiz. Siz yuvaya dönebilirsiniz.